Şimdi AK Parti ile C H P arasındaki bir başka tartışmaya gidelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün Erzurum'daydı. Partilileriyle buluştu. Ondan sonra da nereye? Toplu açılış törenlerine katıldı. Orada şöyle bir cümle kurdu kendisi. Hatalarımızı cesaretle birbirimize söylemekten çekinmeyeceğiz dedi.
iki bin yirmi üç için şimdiden destek istiyoruz. Yedi düvel üzerimize gelse ne yazar?
Erdoğan dönemi bitmiştir.
Hazır olun, geliyoruz. Nereden biliyorum biliyor musunuz?
Boş teneke gibi gürültü çıkarmanın, yalan, iftira ve istismar siyaseti yapmanın ötesinde hiçbir sözü olmayanlar hangi ittifakı kurarlarsa kursunlar milletimizden karşılık bulamazlar.
İktidarın seçim takvimi iki bin yirmi üç Haziran ama destek isteme turları bugünden başladı. Meydanlar, salonlar lebalep doldu, hareketlendi.
Bizim siyasetimizde milletle inatlaşmak söz konusu değildir. Kibir, böbürlenme, vatandaşla arasına aşılmaz duvarlar örme bize asla yakışmaz.
AK Parti davadan koptu.
Erdoğan teşkilata uyarıları önce Ankara'dan yaptı, sonra da sahaya indi. İlk durak mesafenin olmadığı, bazılarının da maskesiz dakikalarca slogan attığı Erzurum İl Danışma Kurulu'ydu.
Karamsarlığa, ümitsizliğe, yeise yer olmadığı gibi hatalarımızı, yanlışlarımızı birbirimizin yüzüne cesaretle söylemekten çekinmeyeceğiz. Devleti üç beş ettiler, üç beş yoksa peşkeş çektiler. AK Parti kalesinde gedik açmaya yönelik gayretlerin akamete uğraması, iki bin yirmi üç ile ilgili siyasi mühendisliklerin çöpe atılması, heveslerin kursaklarda kalması vereceğimiz mücadeleye bağlıdır. Buna hazır mıyız?
Erdoğan'ın hedefinde isim vermeden AK Parti'den ayrılıp kendi partilerini kuran Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan da vardı. Erken seçim ısrarını sürdüren C H P İYİ Parti'de.
Tarihimizin en büyük demokrasi ve kalkınma hamlesini gerçekleştirdik mi?
Şimdi hiç kimse önünü göremediği için yatırım da yapılmıyor. Yabancılar da gelip Türkiye'de yatırım yapmıyorlar. Çünkü e, Türkiye'de can ve mal güvenliği yok. Yarın birisi gelip benim malıma çökerse ne olacak? Var ya, marinaya çöktüler mesela.
Cumhurbaşkanı Diyarbakır'dan sonra Erzurum'da da çözüm süreci dosyasını açtı, yeni mesajlar verdi.
Hala emperyalistlerden umut umanlar varsa varsın boyunlarındaki zincirin ucunu kime istiyorlarsa ona versin. Biz bu ülkeyi tüm renkleriyle seviyoruz.
Evet, hatalarımızı cesaretle birbirimize söylemeliyiz diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Peki AK Parti içinde gerçekten o cesareti gösterebilecek bir kişi var mı?
Sayın Cumhurbaşkanı'na hatalısın diyebilecek bir tek kişi var mı? Onu merak ediyor insan. Mesela hani Merkez Bankası'nın başkanını sürekli görevden almanız ekonomiye iyi gelmiyor diyebilecek biri var mı? Ya da işte emeklisi, memuru, işçisi enflasyon yükü altında ezilirken yüzde onlar civarında, on üçler civarında zam alırken sizin bürokratlarınızın her biri üçer beşer maaş alıyorlar. Oralarda kul hakkı yeniyor diyebilecek biri var mı? O cesareti gösterecek biri. Ya, ya da üç bin altı yüz ek gösterge sözü verdiniz. E Y T'lilere bir söz verdiniz seçim döneminde. Onu gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bakın o insanlara ayıp oluyor diyecek cesareti gösterecek bir AK Partili var mı acaba? Ama Sayın Cumhurbaşkanı cesaretle söyleyin dedi. Bir deneyin bakalım.